Denizli'nin, hatta ülkemizin en güzel köşelerinden biri Çameli'de Elmalı köyündeyiz. Mükemmel bir manzaraya karşı Fatma Hanım'la beraber bu bölgenin meşhur leğen böreğini yapıyoruz. Fatma ablacığım, manzaranız mükemmel, eminim lezzetleriniz de öyle.
Öyledir, aynen, aynen. Güzeldir.
Çok güzel gerçekten.
Güzeldir.
Fatma ablacığım, leğen böreği için malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz soğan, etimiz, bulgurumuz, salçamız, baharatımız, susamımız, tuzumuz, mısır unumuz.
Mısır unu bu bölgede çok kullanılıyor.
Çok.
Yapmaya başlayabiliriz. Ne kadar mısır unumuz var?
iki yüz gram.
iki yüz gram kadar mısır unumuz var ve leğen böreğimizi mısır unuyla yoğurmaya başlıyoruz.
iki yüz Bir de nohutumuz var, onu saymadık.
Tamam, nohutumuzu da koyduk.
Nohutumuzu da koyduk.
Yağımız, suyumuz var.
Yağımız, suyumuz var.
O zaman haydi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi bir adet soğanımızı,
Soğanımızı doğruyoruz. Soğanı koyuyorum.
tamam, bir adet soğanımızı doğradık.
Doğradık, koyuyorum.
Şimdi kavuruyoruz.
Bunu kavuruyoruz. Etimizi koyuyoruz.
Tamam. Kuşbaşı doğranmış etimizi de koyduk.
Koyduk.
Kavuruyoruz.
Kavuruyoruz.
Yağsız bakın, yağ koymadık. Kendi suyunu salmasını bekliyoruz.
Aynen, aynen. Hı hı.
Fatma ablacığım, etlerimiz çok güzel kavruldu.
Kavruldu. Aynen.
Suyunu saldı, çekti, kavruldu.
Ha, suyunu saldı.
Soğanlarımız da kavruldu.
Kavruldu.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi tuzunu koyuyorum.
Tamam, bir miktar tuz ilave ediyoruz.
Tuz.
Sertleşmesin diye sonradan koyuyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Salçasını koyuyorum.
Tamam. Bir yemek kaşığı salçamız var.
Bir yemek kaşığı salçamız.
Ama biz bir tatlı kaşığı koyduk.
Bir tatlı.
Domates mi biber mi?
Karışık.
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 Domates, biber, karışık.
Hep kendi yaptıklarımız. El doğal, aynen, aynen.
Doğal. Salçamızı da kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar, ekşisi çıkana kadar kavrulsun.
Aynen. Aynen, aynen. Salçasını kavurduk.
Tamam.
Şimdi bulgurunu koyuyorum.
Köy bulguru.
Köy bulguru.
Çok güzel.
Kendimizin, kendimiz yapıyoruz buğdaylarımızdan.
Yaklaşık yarım çay bardağı kadar bulgur.
Bir bardak bulgur koydum.
Tamam.
Onu kavuruyorum azıcık.
Tamam. Sonra neyi vereyim?
Sonra suyunu koyacağız.
Suyunu koyacağız. Suyumuz da burada.
Suyun nohutunu koyacağım.
Tamam. Haşlanmış mı nohutlarımız?
Haşlanmış, haşlanmış nohutunu koydum.
Bir su bardağı kadar nohutumuzu ilave ettik.
Onu da bir karıştırıyoruz, şöyle karıştırıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra suyunu.
Tamam. Etlerimizin bir tık üstünü geçene kadar bakın.
Aynen.
Şimdi suyumuzu koyduk. Ne kadar pişirelim?
Bir yarım saat.
Yarım saat o zaman etlerimizi pişirmeye bırakıyoruz.
Ben pişirmeye bırakıyoruz. Biz hamurunu yoğuracağız.
Tamam. Şimdi sıra geldi hamurunu yoğurmaya.
Hı hı. Hamurunu yoğurmaya.
Biz de bulgurunun pişmesini bekliyoruz.
Hı, onu beklerken hamurunu yoğuracağız.
Şimdi iki su bardağı unumuz var dedik, iki yüz gram kadar. Bir kase unumuzu ayırdık, mısır unu.
Ayırdım.
Şimdi
Şimdi tuzunu koyuyorum.
tamam. Bir miktar tuzumuzu ilave ettik.
Tuzunu koydum. Suyumuzu koyup yoğuracağız.
Tamam. Mısır unuyla yapıyoruz biz bu güzel leğen böreğimizi.
Aynen.
Nasıl bir hamur elde edelim?
Kulak memesi kıvamında.
Hamurumuzu çok güzel yoğurduk. Dinlendirecek miyiz?
Hayır hayır.
Hiç dinlendirmeye gerek yok.
Gerek yok. Dinlendirmeye gerek yok.
Beyaz un olsaydı belki dinlenmesi gerekirdi ama mısır unu olduğu için dinlenmeye hiç gerek yok.
Aynen aynen. Aynen. Aha.
Şimdi fırın tepsimizi alıyoruz.
Şimdi tepsimizi alıyoruz.
Yağlayalım mı?
Biraz yağ koyuyoruz.
Tamam. Bir miktar fırın tepsimizi yağladık.
Yağladık.
Çünkü hamurumuz yapışmasın.
Aynen. Kızarsın altı.
Hı hı.
Güzel kızarsın. Biraz susam, karacot atıyoruz altına.
Tamam. Aa, ne güzel. Bakın tepsimizin tabanını susamlıyoruz.
Susamladık. Şimdi hamurumuzu açacağız.
Hemen soframızı aldık. Birazcık un.
Un koyuyoruz dibin altına.
Tamam. Şöyle bakın bir topak aldık.
Bir topak aldık şu kadar.
Portakal kadar.
Portakal kadar.
Elimizin yardımıyla açıyoruz.
Elimiz yardımına açıyoruz.
Böyle bastıra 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 hamurumuzu genişlettik.
Bastır. Aynen, aynen, aynen. Genişlettik biraz. Bunu tepsimize bırakıyoruz böyle.
Tamam. Bakın açtığımız, elimizle açtığımız hamurumuzu tepsimize döşüyoruz.
Aynen. Tepsimize döşüyoruz.
Harika. Çok güzel bir şekilde indirdik. Tepsimizin zemininde susamlarımız var. Ve hamurumuzu yapıştırıyoruz bir güzel. Elimizle bastırıyoruz. Kenarlarını da bakın fırın tepsimizin köşelerine doğru uzattık. Leğen böreği.
Leğen böreği meşhur.
Buranın meşhur. Yörüklerin aslında. Yörükler de yaşıyor burada değil mi?
Aynen, aynen.
Çünkü Fethiye'nin tam sınırındayız. Fethiye biliyorsunuz Yörükler diyarı. Bulunduğumuz Çameli bölgesi de Fethiye'nin kapı komşusu. Ve harika bir dağdayız. Yerden metrelerce yüksekte ormanların arasındayız. Çok güzel bir taş köydeyiz. Taş evler var burada. İsteyenler burada konaklayabiliyor da ormanlara doğru harika bir hava. Elmalı Köyü. Çameli Elmalı Köyü burası. Şimdi bakın yemeğimizi yavaş yavaş pişiriyoruz. Nohutlu, etli, bulgurlu böreğimizin içi.
Pişiriyoruz. Azıcık suyunu suyunu çekti mi bırak koyacağız bunun içine, döşeceğiz.
Döşeyeceğiz. O zaman bakın fırın tepsimizi bir güzel hamurumuza döşedik. Bir on on beş dakika kadar daha etlerimiz pişsin, suyunu çeksin. Ardından da leğen böreğimizi döşemeye başlayacağız. Artık etimiz suyunu çekti.
Çekti. Bulgurumuz pişti.
Bulgurumuz pişti.
Şimdi içine baharatını koyacağım.
Tamam, baharatlarını ilave edelim.
Bu dağlarımızda yetişen ısıra.
Isıra.
İsmi ısıra.
Aa, çok ilginç. Nasıl bir baharat acaba?
İçinde karabiber var.
Hı hı.
Isıra işte.
Süper. Ot, değişik bir ot gibi de.
Çok güzel. Ot gibi aynen.
Çok farklı.
Farklı.
İlginç bir ot.
Aynen. Dağlardan topluyoruz biz bunu.
Tamam.
Bunu koydum.
Bir güzel içimizi hazırladık.
Hazırladık.
Şimdi şöyle bir boşaltalım içine. Bir güzel içimizi yayıyoruz mısır hamurumuzun üstüne. Harika. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hamur açacağız yeniden.
Tamam.
Üzerini kapatacağız.
Harika. Bakın şöyle tepsimizi koyuyorum. Etlerimiz, nohutlarımız harika görünüyor. Ve diğer hamurumuzu da portakal büyüklüğünde alıyoruz. Üstüne kapak yapacağız. Şöyle bir topak yapıyoruz. Elimize bastıra bastıra hamurumuzu açıyoruz.
Şimdi hamurumuzu, mısır unundan açtığımız hamurumuzu Evet, koyduk.
Koyacağız. Kapattık.
Malzemelerimizin üstüne kapak yaptık. Bastırıyoruz. Bir güzel bütün malzemelerimizi bütünleştiriyoruz.
Aynen. Şimdi biraz yine susam, karacot atıyoruz üzerine.
Tamam. Bir miktar daha susam döktük.
At, koyduk. Aynen. Dök.
Şimdi pişmeye mi götürüyoruz?
Yağ koyacağız üzerine.
Ha, biraz yağ.
Biraz yağ koyacağız.
Tamam, şöyle döküyorum.
Dök.
Bir miktar yağı da benden gelsin.
Tamam. Şöyle, tamam.
Zeytinyağı.
Tamam, zeytinyağı fırına gidecek.
Şimdi fırına gidecek. Kaç dakika, kaç derecede pişirelim?
iki yüz derece bir saat.
iki yüz derecede bir saat pişireceğiz.
Bir saat. Bir saat.
Ama bizim fırınımız çok daha orijinal.
Hı hı.
Bakın bu güzel leğen böreğimizi çok güzel, tam yörük usulü bir ateşte pişireceğiz.
Ateşte. Ateşte pişireceğiz.
Biz şimdi kaç saatte pişer normalde ateşte?
Ateşte büyük olursa iki saat. Tepsimiz bir saat.
Bir saatte pişireceğiz.
Aynen.
Ama biz bir saat beklemiyoruz.
Aynen.
Çünkü hazırı var. Bizim için hanımlar pişirmişler bakın leğen böreğini.
Pişmiş
Çok güzel kızarmış üstü. Bakar mısınız? Mis gibi görünüyor. Ve burada da bir şeyler görüyorum. Bunlar ne?
Keçi yağısı.
Keçi yağı koydunuz.
İç yağ mesela.
İç yağıyla yaptık biz bunu.
Hı.
Ama evet.
Tercih. İsteyen koyar, isteyen koymaz.
Evet, biz bizimkini zeytinyağlı yaptık.
Ha, aynen, aynen.
Ama isteyenler bu güzel böreğin üzerine böyle keçi yağı da iç yağı da gezdirebilir.
Hı hı. Aynen, aynen. Hı hı.
Daha da lezzetli olur.
Daha lezzetli olur.
O zaman tadına bakalım. Leğen böreğimizi keselim, tadına bakalım. Nasıl servis edilir leğen böreği?
Şöyle koyulur kaşıkla.
Kaşıkla servis edilir. Aslında baştan başa ana yemek. Mısır ekmeği, ekmeği.
Aynen, mısır ekmeği, ekmeği, içinde bulguru, eti, baharatı, nohutu, salçası, tuzu, biberi.
İçinde bulguru, nohutu. Tam başlı başına bir yemek.
Aynen.
Tadına bakıyoruz. Şöyle etinden, hamurundan. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Mükemmel bir börek olmuş.
Sağ olun.
Tam leğen böreği olmuş.
Sağ olun. Teşekkürler.
Tadıyla,
<laughs>
görüntüsüyle mükemmel.
Sağ olun.
Çok beğendim. Denizli'ye sırf Elmalı Köyü'ne bu böreği için bile gelinir.
Gelinir.
Biz bu lezzetleri aynı zamanda yapmak isteyenler için YouTube kanalımızda da paylaşıyoruz. Esirgenç T V YouTube kanalım, Esirgenç Instagram adresim. Yepyeni tariflerle programımıza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.